Hepinize merhaba arkadaşlar. Bursa Kuş Pazarı'nın artık son haftalardayız. Haftaya son. Ondan sonra Kurban Bayramı giriyor araya. Kurbanlıklar vesaire gelecek. Artık bir süre kurban pazarı olmayacak. Videoları özleyeceksiniz. Muhabbet kuşu tarafından başladım. Muhabbet kuşlarını bir çekelim. Onun sonrasında egzotik hayvanlar bittikten sonra güvercin bölümüne geçeceğiz. Gel bakalım. Gel bakalım tezgahı şöyle bir baştan göster. Bak. Ek mamalar. Yavrusu olan anneye babaya birebir. Kalite. Şöyle bir gezdirelim abi ilk tezgahı. Murat abimizin, sevdiğimiz bir abimizin tezgahı. Şöyle bir gezdirelim. Bak. Bütün vitaminler, her şey abi. Bak burada yemlikleri, sulukları, perdeleri, A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek her şey var. Burada vakit geçirici, stres yapmaması için oyuncaklar vesaire. Selamun aleyküm. Murat abi nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Aynen öyle.
Gösteriyoruz. Emeklerinizi gösteriyoruz. Kaliteyi gösteriyoruz abi.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Nasıl abi pazarın durumu?
Hamdolsun iyi.
Aha, Murat abi sardılar bir anda.
Necmi Bey devreye girmişsiniz.
Necmi abi sizi alalım.
Buyurun efendim.
Merhabalar.
Merhabalar öncelikle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sigara var elimde de.
Sorun değil, hiç problem değil. Naif insanlarız. Dinliyoruz abi. Pazarın durumu nedir?
Pazarın durumu e, her hafta gibi gitgide düşüyor abicim.
Bir de bayram yaklaştığı için artık elinde kalmasın diye insanlar pazar bitiyor ya.
Tabii e, evet gerçekten doğru söylüyorsun.
Haftaya son pazar.
Haftaya son tara şeyinde.
Haftaya bütün Türkiye'nin burada olması lazım abi.
Bütün Türkiye demeyelim de mesela Bursa'ya yakın olan illerimiz, ilçelerimiz hepsini burada görürsek daha sağlıklı olur.
Değil mi? Çünkü zaten fiyatlar iyice düşüyor.
Çünkü evet bir aydan üstün sürece burada pazar kurulmayacak artı bayram geçtikten sonra buranın temizliğiydi, e, ilaçlanmasıydı.
Evet. Yine bir iki hafta süreç sürecek.
En az bir kere bir on beş yirmi gün, yani bu nereye tekabül ediyor?
Evet.
İki aya, iki buçuk.
Yani yaklaşık iki aya tekabül ediyor ve insanlar elinde mal tutmak istemiyor.
Evet. Tabii.
Çünkü bir muhabbet kuşunun iki ay yiyeceği yem parası zaten kendinin parasına eşdeğer duruma geliyor.
Evet, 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 evet. Aynen öyle.
O yüzden şu anki durum bunu gösteriyor. Haftaya dibe vuracağız mı abi fiyatları?
Fiyatlar yok, kaldıralım artık. Biraz kaldırmamız
Kaldıralım abi. Hadi.
Aa, o kafese sen burada hep
gerekiyor.
Tamam, siz bunu duymadınız arkadaşlar.
koydun mu? Evet.
Gelin siz.
Artık hep vatandaşa çalıştık.
<laughs> Sıkıntı yok.
Bundan sonra bize çalışalım.
Değil mi?
Artık aynen.
Haftaya bize çalışıyoruz o zaman.
Üreticilere tabii tabii yok, üreticilere destek verelim.
Çünkü artık bir ara verecekler.
Fiyatlarımız çok geriledi. O yüzden destek verelim.
Abi abi ben yani bugün şok oldum. Şurada videoda da göstereceğiz. yirmi beş liraya muhabbet kuşu gördüm.
Abi olabilir. Üretici getirip burada e, yapmayacağı işi yaparsa, kendi malını satmaya çalışırsa burada on liraya düşer, beş liraya düşer.
Heh. Evet. Arasa sen yirmi beş liradan toplu alırsın.
Şimdi misal verelim. Abimiz e, Çanakkale'den geldi. E, üretici.
Hoş geldin abi.
E, o da aynı şekilde fiyatlarda e, sıkıntılar yaşıyor. Üretici buraya gelip kuşu satarsa, kendi işini yapmazsa, üretimhaneye bırakıp burada kuş ticareti yaparsa on liraya da düşürür.
Düşer abi.
Evet.
Çok büyük sıkıntıya düşer. Aslında burada satmaya çalıştığı paraya bir toptancıyı arasa o paraya çok rahat bir şekilde
Tabii canım.
Evet,
beş şopa
verecek.
çok rahat bir şekilde.
Heh.
verse, beş şopa verse, bizlere bırakıp beş şopa götürüp verse daha sağlıklı olacak.
Sıfır abi.
Burada parakende kendi satış yaptığı takdirde
Tabii.
Hem esnafı öldürüyor
Hep
Tabii canım.
hem cephe alıyor abi millet.
pazarı öldürüyor bunu. Bu da pazarı öldürüyor.
Şimdi bu hafta yirmi beş liraya alan haftaya gelip yirmi beş liraya burada kuş arayacak ve ben bir hafta yirmi beşten alsam ikinci hafta yetmiş beşten kesinlikle almam.
Ya. Evet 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 aynen aynen.
Yani mantık.
Bu yirmi beş lira değil mi? yirmi beş lirada kalmıyor.
Mantık aynı.
yirmi liraya veriyor adam.
Tabii.
Alıyor gidiyor kuşunu.
Aynen öyle.
Ama şu an ödül çuval yem üç yüz elli bandına vurdu.
Vurun.
Hani çok üretici arkadaşlar da pes edecekler bu konuda.
Üretici arkadaşlara destek vermemiz lazım. Zaten alacağımız bir tane muhabbet kuşu alırken on tane almıyorsunuz arkadaşlar. on lira yirmi lira fazla cebinizden çıktığı zaman üreticiyi desteklemiş olursunuz.
Yalnız şey alalım. Tam olsun.
Bu sirkülasyonu hızlandırmış olursunuz.
Bunlar olmaz. Bunlar büyük ya.
Abi teşekkür ederim muhabbet için.
Buna katılıyorum abicim. Çok güzel.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun.
Gerçekten çok güzel.
Büyük ya, bol yeri.
Abicim sana da saygılar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Ne zaman yayınlanıyor kuşlara?
Sen de ilk sattığın kafesler var ya, şu kırmızıların aynısından vardı bizim.
Pazartesi günü. Pazartesi günü burada. Pazartesi günü yayında. Gel bakalım kardeşim. Kafesleri de gösterelim geçerken. Onlar Abi fikirler ortalama eşdeğer. İnsanlar birazcık bu fiyatlardan muzdarip. Çünkü üretici, yani üreticiler, ben de <laughs> muhabbet kuşu üretmeye başladım. yirmi beş kuruş, yirmi beş liraya muhabbet kuşu gördüm, şok oldum abi. Şu an gidip hepsini satasım var. Ama umarım bir gün değerlenir diye elimde tutmak için can atıyorum. Gel abi.
Ne?
Bak bak bak. Selamünaleyküm. Kolay gelsin kardeşim. Fiyatlarınız nasıl kardeşim?
Abi altmış lira, yetmiş lira, seksen lira.
altmış, yetmiş, seksen.
Aynen abi.
Bunlar hazır takım, doğru mu?
Aynen abi.
üç yüz lira.
Aynen yavrusu yumurtası alındı.
Maşallah.
Burada iki yüz elli liraya var.
Yavru yumurta alınmış daha önce.
Aynen.
Bu kankalarımız iki yüz elli lira.
Renault var. Aynı şekilde burada da var abi yumurtası tepesi.
Maşallah. Bunlar
Burada yerli takım var. yüz elli lira.
yerli takımlarda yüz elli lira. Tanesi gelir yetmiş beş liraya. Hazır takımlar.
Aynen abi.
Maşallah, emeğinize sağlık.
Kanarya'da yirmi lira.
Kanarya'da ötüş var mı?
Abi daha ötüşünü duymadık. Depoda durdu hiç.
Tamamdır. Kolay gelsin, hayırlı işler kardeşim benim. Evet, fiyatlar ortalama uygun arkadaşlar. Neredeyse yüzde doksan tezgahta olan fiyatlara eşdeğerler. Şöyle ilerleyelim, kafesleri vesaire de gösterelim kardeşim. Ziyaret edemeyen abilerimiz, kardeşlerimiz bizden görsün, fiyatları bizden öğrensin. Kolay gelsin, hayırlı işler. Abi bir fiyat bilgilendirmesi alabilir miyiz senden? Şöyle yuvalıklardan başlayalım abi.
Sultan yuvaları otuz beş lira.
Sultan yuvalıkları otuz beş lira içindeki plastiğiyle beraber.
Plastiğiyle beraber. Evet. Muhabbet yuvaları yirmi lira.
Muhabbet yuvaları yirmi lira.
Bir alt yuvalar var on beş lira.
on beş lira. Onlar da yine muhabbet kuşu için, doğru mu?
Doğru.
Peki abi bunların ikisinin arasındaki fark ne? Büyük mü koymalıyız, küçük mü?
İdeali büyük. İnsanlar evde bir kafes, iki kafes amatör olarak bakanlar genelde ondan olur.
İdeali büyük. Anladım. Buradan da bakalım abi nelerim var. Bak sultanlarla muhabbetler aynı yerde görüyor. Gel maşallah. Ne kadar sultanlar?
Fiyatlar nasıl abi burada?
Bu tam takımlar bin üç yüz lira abi. Teklemeler var altı yüz elli lira tabii.
Teklemeler altı yüz lira, takım bin üç yüz lira. Maşallah. Lutinolar da çok güzelmiş. Takım mı onlar?
Onlar tek.
Tek. Maşallah.
dört aylık civarı onlar.
Çok çok güzeller. Emeğine sağlık. Bak burada bir takım jumbo var. Burada da bir tane çok güzel kül renginde maşallah. Bunlar da yeni yavrudan çıkma.
Daha yeni yem yemeye bak.
Aynen öyle. Hayırlı işlerin olsun abi.
Teşekkürler abi.
Allah bol kazançlar versin. Gel bakalım kardeşim. Yine aynı şekilde burada güvercin malzemeleri de var. Köpek malzemeleri, bütün hayvanlara dair malzemeleri buralarda bulabilirsiniz zaten. Serdar, kankalarım burada bak. Şey onları da göster gel. Bak şu siyahları sana benziyor bak. Maşallah. Maşallah. Çok çok güzeller. Gel bakalım ilerleyelim. Yine burada bizim de kullandığımız yem temizleme cihazları var. Bunlar çok çok güzel, tavsiye ederim arkadaşlar. Bir çuval yemin yüzde yirmi beşini tekrar kullanımını sağlıyor. yüzde yüz garantisini veririm yani. Genelde bir çuval bitirdiğimizde bir çuval benim yirmi beş takıma yaklaşık bir ay, bir buçuk ay gidiyor. Bir çuvalı tekrar süzgeçten geçirdiğimde, makineden geçirdiğimde on beş yirmi gün daha yetiyor bana. Gel. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Burayla kim ilgileniyor abi? Fiyatları öğrenebilir miyiz abi?
Ustam elli lira muhabbet yerler. Altı altmış yetmiş lira.
altmış yetmiş lira lutinolar, albinolar.
Şovlar bin lira takımı.
Şov jumbolar var bin lira.
Jap bunlar yavrular elli lira.
Normal yerlilerin yavruları elli lira. Maşallah.
Japonesler beş yüz lira takımı.
Bak burada bir takım Japones var. Maşallah. Ne kadar abi bunlar?
beş yüz lira takımı.
Bilezikliler bir de. Değerli kuşlardır. Maşallah. Gel bakalım. Şuradan devam edelim. Burada sana mı ait abi? Maşallah. Çok çok güzel kuşlar. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Amca fiyatlar nasıl?
Hangi ne olacak?
Normal fiyatları öğreneceğiz.
Bunlar yavru. Bunlar, bunlar elli lira.
Yavrular ne kadar? elli lira.
Evet.
Maşallah.
Bunlar çiftleri yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş lira çiftlere.
Evet.
Kolay gelsin amca, hayırlı işler. Gel bak.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ustam fiyatlar nasıl?
Fiyatlar elli lira abi.
elli lira tanesi.
Aynen.
elli liraya ben onları alabilir miyim ya?
Ya bunlar benim değil.
<laughs> Maşallah çok çok güzelmiş bunlar.
Bunlar bir abi.
Jumbo takım. Yine bunlar da yerli. Bunlar hazır ele alıştırmalık olabilir.
Aynen.
Daha yeni yeni gelişiyorlar.
Takım da var.
Takım da var. Daha yeni yeni gelişenler de var. Maşallah.
Ücretini alır mı oranı?
Kolay gelsin. Eyvallah. Maşallah burada da yine kuşlarımız var. Bu kankalar da hazır takım mı?
Onlar da yavrular.
Yavrular maşallah. Bunlar iri olacak o zaman. Maşallah daha yavrularmış. Bayağı iri olurlar onlar. Kolay gelsin. Vallahi muhabbet piyasası ölmüş ölmüş. Maşallah gel. Her yere de aynı fiyatları sormanın bir alemi yok. Şöyle birazcık gezelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. yirmi beş lira mı abi muhabbet?
Kolay gelsin abi.
Doğru. Abi bakın, iyi bakın. Gel abi. Bak yirmi beş lira.
Asıl sahibi burada bak.
Orada mı?
Murat Hava.
Abi gelir misin böyle bir görelim seni. Abi yirmi beş lira diyor muhabbet kuşuna. Bak içinde albinolar da var. İriler de var. Yavrular da var. Maşallah. Karışık. Gel bakalım böyle bir gezelim burayı Serdar. Murat Bey. Abi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Kardeş hoş geldiniz.
Abi şimdi soracaklar yorumda.
Sor. Ne istiyorsun?
Bu patron çıldırmış mı diyecekler.
Delirmiş.
Vallahi delirmiş.
Ben Malatya Darendeliyim. Darendeli. Adam deli. Yapacak bir şey yok.
Eyvah. Açık ve net.
Evet.
İnkar etmiyor.
Biri deli bir Darendeli. Karşıda değil deliler, burada Darendeliler. <laughs>
Hayırlı işler. Gel Serdar biz bir tezgah gezelim gel. Maşallah bak. Kalite gırla abi. Maşallah bolca. Her şey var abi.
Evet.
Her şey var. Gel abi.
Hadi kafesleri açmak yok. Öyle ben bakacağım.
Maşallah. Şöyle genişten bir fotoğraf al kardeşim. Gel şimdi detaylarını göster. Abi dolu buralar. Gırla ya. Vallahi adım atacak yer yok. Bir tane kuş koyayım desem koyacak yer yok. Gel. Gel devam edelim kardeşim. Evet arkadaşlar, egzotik hayvanlar bölümünde muhabbet kuşu papağanların bölümünde ilk videonun sonuna geldik. Bol bol beğeni, yorum ve destek bekliyorum arkadaşlar ki muhabbet bölümüne de izdiham olursa, izlenme olursa devamını çekeceğim inşallah. Abiye gözüm gidip gidip duruyor. Bol bol beğeni, yorum yapmayı unutmayın.